Hello, merhaba arkadaşlar. Şimdi biz nereye geldik? Biz biraz e, Berlin dışına çıktık. Spandau tarafına geldik. Yani Berlin biraz çıkış tarafı oluyor. Biz burada biraz çilek, e, böğürtlen gibi bir şeyler toplamak istiyoruz. Taze burada toplayıp istediğiniz kadar yiyip sonra eğer birlikte almak istiyorsanız tartıyorlar burada. Ondan sonra onun fiyatını ödüyorsunuz. Giriş e, kişi başı iki euro. Burada saatlerce durup yiyebilirsiniz. Size biraz burayı bir göstermek istedim, tanıtmak istedim. Gelin birlikte şimdi meyvelerimizi toplayalım. Bakalım hangi meyveler büyümüş. Şimdi biz tam daha Mayıs ayındayız. Asıl normalde altıncı ayda, Haziran'da hepsi daha çok tabii oluşmuş oluyor öbür meyveler. Şimdi tam böyle e, çilek ayı, Mayıs zamanı. Şimdi birlikte çileklerimize bir bakalım. Ondan sonra hangi meyveler var şimdi onlara bir bakalım. Birlikte toplayalım ve yiyelim. Hadi gelin.
Bitte auch, bitte.
Bir de bizim bir YouTube arkadaşımız var, Benjamin Köksal diyene. Yardımcı olursanız çok seviniriz abone olup. Kendisi Aksaray'da ve her zaman bizi kendisi de takip ediyor. Biz de onu takip ediyoruz. Ve e, hep bize selam yolluyor. Biz de ona buradan Berlin'den güzel selamlar yollamak istiyoruz. Şu an ekranda adını da yazmış oluyorum. YouTube'a yazınca direkt çıkıyor. Biz buradan Berlin'den Aksaray'a güzel selamlarımızı yolluyoruz. Ve gördüğünüz gibi hava da çok güzel. Ve şimdi çilekleri toplamaya gidelim. Herkes bu taraftan geliyor. Genelde bu Heidelbeer oluyor ama daha bunlar çiçekleri sadece çıkmış. Kendileri yok. Gördüğünüz gibi burada komple hep burada meyveler de büyüyor. Heidelbeer oluyor. O zaman hepsini burada toplayıp taze taze yiyebilirsiniz. Bakın ne kadar güzel gözüküyor. Tam benim boyumda neredeyse. Bayağı güzel. Gördüğünüz gibi böyle direkt baktığınızda hiç gözükmüyor. Evet, arpaymış. Sorduk. Bir arpa diyor, bir buğday diyor. Artık bizi bilmiyoruz. <laughs> Hangisi? Danke. <laughs> Burada herkes çileklerini topluyor, yiyor ilk önce istediğin kadar ye. Sonra bir oradan önden bir sepet de alıyorsunuz. Böyle çilek sepetine benziyor. O da bir euroydu. Ondan sonra istediğiniz kadar toplayın. Kilosunu tartıyorlar ve ona göre de fiyat ödüyorsunuz. Tabii ki dışarıdan daha uygun oluyor. Dışarıdaki çilekler daha pahalı. Çünkü burası tam yeri olduğu için çilek tarlası. O yüzden tabii biraz indirimli oluyor. Bakalım biz de toplayacağız. Bakalım hani ne kadar fiyatı tutacak. Ona göre size bilgi veririz. Buranın adresi şu an e, görmüş oluyorsunuz. Gelmek isteyen Direkt e, Google'a bu adresi yazarsa direkt e, Navi buraya sizi götürüyor. Biraz dışarıda kalıyor tabii ki. Ama kolayca bulunuyor yani. Çok kolaydı. Öyle fazla zor değildi. Evet, şimdi biz de çileklerimizi toplayalım.
Ja, hier unten liegen dicke.
Bakın.
Im Sand.
Bakalım bir. Hmm. Evet. Gerçekten güzelmiş tadı. Tabii doğada toplamak bir başka oluyor. Çok güzel oluyor. Daha taze. Marketlerdeki gibi değil tadı. Daha böyle e, tatlı böyle oluyor tadı. Tavsiye ederim. Çilek sevenler, taze meyve sevenler. <laughs> Bakalım kameramanımıza verelim bir yesin. <laughs> Nasıl? Evet. Kameramanımız da beğendi. Güzelmiş. Yani burada istiyorsanız akşama kadar durun. Çileklerinizi yiyin. Yiyebildiğiniz kadar. Ondan sonra birkaçını da toplayın. İstiyorsanız reçel yapın. Çilekle her şey yapabilirsiniz. Reçelinden tut, tatlısından tut. Evet, Mayıs ayında tam çilek zamanı olduğu için hepsi de olmuş. Gördüğünüz gibi tarla bayağı büyük burada. Çilek tarlası. Sırası da bayağı uzun oluyor. Evet, gerçekten buraya çilek sevenler için, taze meyve sevenler için gelmeyi tavsiye ederim. Biz şimdi çileklerimizi yiyelim, toplayalım. Sonra size yine bağlanırız. Bayağı bir gelir. Bakın böyle bir sepet veriyorlar size. Bu bir euroydu. Sonra bunu önde tartıyorlar. Ona göre fiyatını ödüyorsunuz. Önde size söyleriz ne kadar geldi diye.
Tadına bir baksın. Nasılmış tadı? Süper. <laughs> Süper dedi, evet. <laughs> Beni şu an arena çekiyor, değil mi? <laughs> Evet. Bence buraya aç gelin. <laughs> En iyisi aç gelin ki bayağı yiyin, yoksa tok gelirsiniz çok yiyemiyorsunuz. Yani az bir şey yersiniz sonra hemen tıklıyor zaten. Bence en, en mantıklısı buraya aç gelmek. <laughs> Şimdi tam mevsimi dediğim gibi çilekler çok güzel. Tatlımsı gibi. Gördüğünüz gibi çoluk çocuk da var burada. Çocuklar yiyor. Anneler babalar topluyor çilekleri. Sonra birazdan size e, girişte buluşacağız. Fiyat bildirisi vereceğim. Ne kadar tutuyor diye, kaç kilosu diye. Ona göre siz de hani düşünürsünüz, gelmek ister misiniz, istemezsiniz ama tavsiye ederim çocuğunuza böyle bir gün geçirip çilek toplayıp yemeği. Hani böyle o çocuklar da o hissi alsın. Kendi meyvanı toplamak nasıl oluyor diye. Bence çok güzel bir şey. Ve ailece böyle bir yaz günü de güzel burada bir vakit geçirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi çıkışa geldik ve çileklerimizi tarttıracağız. Dediğim gibi yedinci ay, altıncı ayda gelirseniz buradaki meyveler de olmuş oluyor. Hem çilek hem buradaki meyveler. sekizinci ay çok geç oluyor. yedinci ay en güzel aslında. altıncı ayın ortası falan çok güzel ama sekizinci ay hepsi bitmiş oluyor. Daha hani bir şey kalmıyor. Şimdi bakalım buna biz ne kadar ödeyeceğiz?
dreiundneunzig.
dreiundneunzig.
Aber sehr lecker von
Ja, ich kenne die auch von Erdbeerteig so oft, die schmecken immer so lecker. Bu kadar çileğe gördüğünüz gibi bir sepet dolusu bir yetmiş verdik. bir euro ve yetmiş sent. Gerçekten e, çok iyi fiyatı. Normalde dışarıda çilekler şimdi üç dört euro, yani beş euro öyle. Hem burada gördüğünüz gibi bayağı yiyebiliyorsunuz. Hem de bir sepet dolusu topladık. bir yetmiş verdik.
Yani e, gelmenizi gerçekten tavsiye ederim. Çok güzel tadı da. Dışarıdaki marketteki tadına hiç benzemiyor. Yani çünkü dışarıdaki böyle acımsı gibi oluyor. Buradaki bayağı tam çilek tadı güzeldi. Adres gördüğünüz gibi şu an ekranda geçiyor adresi buranın. Dediğim gibi Google'a yazarsanız direkt Navi'yi açarsanız bu tarafa hemen sizi getiriyor. Evet, böyle gördüğünüz gibi bu tarafta giriş, bu tarafta çıkış. Kişi başı iki euro yazıyor zaten. Ha, giriş paranız e, kilo başına da e, üstüne hesaplanıyormuş. iki euro dedik ya kişi başı. O da üstüne hesaplandığı için o yüzden bu kadar uyguna geliyor. Yani gelin hem ailece gezmiş olursunuz hem çileğinizi yemiş olursunuz. Bir de böyle çilek aldığınızda reçelinizi de yapmış olursunuz. Buradan taze reçel de alabilirsiniz. üç doksandı bir kilo reçel böyle kavanozu. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olursanız çok seviniriz. Bay bay.